Arkadaşlar merhabalar. Tac Dil Kursu'nun YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü konumuz olan edilgen çatı yani passive voice konusuna başlayacağız arkadaşlar. İlk konumuz tense ve modal'dı. Onların çevirileri ve soru çözümlerini yaptık. Passive'de de aynı şekilde önce bir konu anlatımı, ardından çeviri, ardından da soru çözümü şeklinde devam edeceğiz. Şimdi başlamadan önce pasifle alakalı bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Edilgen çatı ile alakalı bir şey söylemek istiyorum. Bunun Türkçesini de iyi bilmeniz lazım ki İngilizcesini de anlayabilin. Türkçe'de de edilgen çatı kullanımlarına birkaç tane örnek vereceğim çünkü çeviri üzerinden anlatacağım daha çok. O yüzden Türkçe'de edilgen çatıyı iyi biliyorsak İngilizce'de de passive voice'ı anlayabiliriz. Ama Türkçesine önce hakim olmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar passive voice ne? Yeni bir konu mu? Şöyle tense ve modal konularından bir farkı yok aslında. Sadece soruda verilen özne ile şıklarda verilen fiil etken mi yani aktif mi yoksa edilgen mi yani pasif mi kullanılır, pasif mi kullanılmalı? Bu ayrım yapmak için kullanıyoruz. Tense konusunda gördüğümüz zaman kalıpların hepsi aynı şekilde geçerlidir. Yani geçmiş zaman zaman kalıpları, present perfect tense zaman kalıpları, gelecek zaman kalıpları hepsi birebir aynen geçerli. Yine anlam olarak modal konusu ile de yine birebir aynı, hiçbir fark yok. Yani kısa bir örnekle açıklamak gerekirse diyelim. Şimdi şöyle, bilgisayarlar günümüzde birçok amaçla dedim. İngilizce'de aynen bize burayı soruyor. Yani buraya ne gelmeli? Bunun şıklarda da Türkçe karşılığı şöyle kullanır mı, kullanılır mı? Bunun ayrımını yapmak istiyoruz. Bakın bunların ikisi de Türkçe'de geniş zaman. Sadece birisi etken çatı, biri edilgen çatı. Yani aktif dediğimiz kullanım. Bir de pasif dediğimiz kullanım. Etken, edilgen çatı şeklinde kullanıyoruz. Biz bunun ayrımını yapacağız. Bilgisayar günümüzde birçok amaçla kullanılır değil, kullanılır burada doğru kullanımı olacağı için. Mesela B şıkkını seçmem gerekiyor. Aynı şekilde İngilizce'de de bunun ayrımını yapacağız. Şıkların ikisi de Türkçe'de geniş zamandır fakat A seçeneği etken aktif, B seçeneği edilgen pasiftir. Bu yüzden İngilizce gramer çözerken de soruda verilen özneyle şıklarda verilen fiilin nasıl kullanılacağına çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağız. Şimdi tüm edilgen çatıda arkadaşlar şöyle bir şeyden bahsedeyim kısaca. İngilizce'de edilgen demek, pasif demek şu demektir. Bizim be fiilimiz ve fiilin üçüncü hali yani past participle halini beraber kullanmamız demektir. Be fiilini ilk ders videosunda anlatmıştım. İyi bilmeniz gerekiyor demiştim hatırlarsanız. Present zamanda am, is ve are'dır. Past zamanda was ve were'dür. Perfect zamanla kullanırken be dediğimiz fiil been oluyor ve be'nin yalın hali de kendisi oluyor. Yani biz be fiiliyle fiilin üçüncü halini beraber kullandığımız zaman bu konuyu da edilgeni yapmış oluyoruz. Şimdi geldim simple present tense diyor. Present tense'te be dediğim fiil bizim için neydi? Am, Is ve are'dı. O yüzden burada biz am, is, are ve fiilin üçüncü halini beraber kullanmamız gerekiyor. Şimdi normal geniş zamanımız subject, verb, object. Örneğimize bakalım. Arkeologlar bulurlar, yeni eserler bulurlar demişiz. Artifact eser demek. Bakın normal bu bir etken cümle. Geniş zamanlı aktif bir cümle. Arkeologlar yeni eserler bulurlar. Peki biz bunu edilgen yapmak istediğimiz zaman, yani pasife çevirmek istediğimiz zaman ne yapmamız lazım? Buraya fiilin olduğu yere am, is, are yani be'nin çekimini ve fiilin üçüncü halini kullanmamız gerekiyor. Aynı cümleyi aldığımız zaman bakın benim yeni öznem artık yeni eserler oldu. Biz yeni eserler bulur mu, yeni eserler bulunur mu diye bakıyoruz. Bulunur dememiz gerektiği için burada are found şeklinde by da tarafından demek. Arkeologlar tarafından yeni eserler bulunur yapıyorum. Bakın dikkat edin, bu cümlenin öznesi arkeologlar olduğu için bulurlar şeklinde devam ettim. Bu cümlenin öznesi yeni eserler olduğu için bulunur şeklinde devam ettik. Gelelim present continuous tense'e. Bakın yine de present tense'deyiz. Be fiilinin kullanımı burada yine am, is ve are olmalı. Yine fiilin üçüncü halini kullanacağız. Ama dikkat ederseniz bir de işin içine burada continuous girmiş. İngilizce'de continuous neydi arkadaşlar? Yor ekini eklemek istiyorsam be ve ing'yi beraber kullanmamız gerekiyor. Şimdi biz burada am, is, are'dan sonra be'yi kullanmamız lazım o zaman. Bir de yor anlamını vermek için ne yapacağım? Fiile ing takısını getireceğim. Bakın buraya sadece being yazdım. Çünkü be ve ing'nin beraber kullanımı ne anlama geliyordu? Yor anlamına geliyordu. Bir önceki videoda da anlattığım konulara dikkat ettiyseniz burada problem yaşamamanız lazım. Buradaki fiilin üçüncü hali de edilgen olduğu için kullanılıyor. Buradaki be verb ing yor olarak kullanıyor. Yine am, is, are'da be verb 3 kullanımından dolayı bizim normal present continuous tense kullanımımız am, is, are ve ing, direkt yor eki burası. SpaceX inşa ediyor, yeni bir roket inşa ediyor demişiz arkadaşlar. Bakın normal öznem SpaceX inşa ediyor yeni bir roket dedik. Bizim bunu edilgen yapmak istediğim zaman fiilin üçüncü hali şuraya kaymış. Ben tekrardan şuraya yazıyorum. Present continuous passive yaptığımız zaman da öznemi kullanıyorum. Bakın am, is, are'ı kullandım. Burada be'nin çekimlerini yaptım. Daha sonra buraya yor ekini getirdim. Being olarak sonra da fiilin üçüncü halini kullandım. Benim öznem a new rocket, yeni bir roket olduğu zaman yeni bir roket inşa etmez, inşa edilir diye düşüneceğim. O zaman diyorum ki is being built dedim. Üretiliyor, inşa ediliyor olacak şurası. SpaceX tarafından inşa ediliyor demem lazım. Üretiliyor diyebildik ama inşa ediliyor daha iyi oluyor. Dikkat ederseniz benim öznem yeni bir roket olduğunda inşa etmek fiilini edilgen kullanmam gerekti. Ve şimdiki zamanda olduğu için being şeklinde yaptık.
Geldik simple past tense. Şimdi simple past tense'de olduğu için be fiilimin benim ikinci hali was ve were olmalı. O zaman was ve were ile fiilin üçüncü halini beraber kullanacağız. Şimdi öncelikle normal geçmiş zamana bakalım. Özne, fiilin ikinci hali nesne şeklinde. Mehmet the Second, ikinci Mehmet fethetti İstanbul'u. Bakın 1453'te dedik. Direkt zaman kalıbını kullandık. İkinci Mehmet fethetti İstanbul'u 1453'te dedik. Atatürk ve arkadaşları found kurmak fiili kurdu. Türkiye Cumhuriyeti'ni 1923'te kurdular dedik. Bakın burada özne Atatürk ve arkadaşları bir öncekinde ikinci Mehmet olduğu için buradaki verilen fethetmek ve kurmak fiillerini normal aktif olarak kullandım. Peki biz bunu edilgen yapmak istersek bakın geldim was were'ü buraya yazdım. Be'yi çekimledim. Daha sonra fiilin üçüncü halini kullandım. Benim öznem İstanbul olsa ve fethetmek fiilini kullanmak istersem İstanbul fetih mi eder, İstanbul fetih mi edilir diye bakıyorum. Edilir demem gerektiği için edilgen olmalı. Ve burada bana geçmiş zaman kalıbını verdiği için İstanbul fethedildi, 2. Mehmet tarafından fethedildi şeklinde yapıyoruz. Aynı şekilde benim öznem The Turkish Republic olduğu zaman, verilen fiil de found, kurmak fiili olduğu zaman Türkiye Cumhuriyeti kurar mı, Türkiye Cumhuriyeti kurulur mu diye bakıyorum. Türkiye Cumhuriyeti kuruldu, Atatürk ve arkadaşları tarafından 1923'te kuruldu şeklinde yapıyorum. Dikkat ederseniz sadece burada kullanılan özne bir öznem var. Bu özne şıklarda verilen fiille nasıl kullanılmalı? Buna dikkat ederek sorularımızı da çözeceğiz. Past continuous tense'e geldim. Gene past tense'de olduğum için buraya was ve were'ü ekliyorum. Continuous olacağı için be ve ing'yi beraber ekliyorum. Sonra edilgen yapmak adına da fiilin üçüncü halini kullanıyoruz arkadaşlar. Önce normal past continuous tense'imize bir bakalım. When ancient people, yani eski insanlar ilk başladığında faydalanmaya, tarımdan faydalanmaya başladığında onlar cultivating, ekip biçmek demek, buğday ekiyorlardı dedik bakın burada. Burada öznemiz onlar olduğu için onlar buğdayı ekip biçerler şeklinde aktif kullandım. Bunu edilgen yapmak istediğim zaman was were'ü kullanıyoruz. Yor ekini getiriyoruz. Daha sonra fiilin üçüncü halini pasif kural olarak kullanıyoruz. Aynı cümleye bakalım. Dığında eski insanlar ilk başladığında faydalanmaya, tarımdan faydalanmaya ilk başladığında the wheat yani buğday benim öznem olursa buğday ekmez, buğday ekilir diye bakıyorum. O zaman buğday ekiliyordu şeklinde was being cultivated şeklinde yapıyoruz. Bu da past continuous tense'in edilgen kullanımı. Geldik present perfect tense'e. Perfect tense'de olduğum için bir kere be fiilini been yapmam lazım. Ve biz bunu have ve has ile beraber kullanıyoruz. Daha sonra da edilgende fiilin üçüncü hali kullanacağı için have has been şeklinde bir yapı oluşturuyoruz. Önce normal kullanımımıza bakalım. Subject, have has, verb 3, object demişiz. Bilim adamları Buldular. Yeni bir yöntem buldular. Tedavi etmek için. Alzheimer hastalığını tedavi etmek için yeni bir yöntem buldular dedik. Bakın burada özne bilim adamları, fiilde bulmak olduğu için aktif şekilde kullandık. Bunu edilgen yapmak istersek öznemizi yazdık. Have has perfect tense'ten dolayı böyle kullanıyoruz. Ardından perfect tense'de olduğum için burada be fiilinin üçüncü halini kullandım. Ve edilgenden dolayı yine fiilin üçüncü halini kullandım. Have has been şeklinde oldu. Benim öznem a new way olsa, yeni bir yol, yeni bir yöntem benim öznem olsa yeni bir yöntem bulmaz, yeni bir yöntem bulunur diyeceğim için has been found dedik, bulundu. Tedavi etmek için Alzheimer hastalığını tedavi etmek için bilim adamları tarafından yeni bir tedavi yöntem bulundu dedik. Bu da present perfect tense'in edilgen kullanımı. Daha sonra past perfect tense'e geldik. Past perfect tense'te bizim gramer yapımız had verb 3 şeklinde kullanıyorduk. Bizim bunu edilgen eklememiz gerektiği için perfect olduğu için hala being kullanıyorum. Had kullanıyoruz ve fiilin üçüncü halini beraber kullanıyoruz. Bu da edilgen kullanım oluyor. Şimdi bakalım. After the police had caught the offender. Polis yakaladıktan sonra, saldırganı yakaladıktan sonra polis tutukladı onu demişiz. Bakın burada geçmiş zaman kullanmışız. Burada da had verb işte past perfect tense kullanmışız. Şimdi bunların ikisini de edilgene çevirelim. Edilgene çevirdiğim zaman had been verb 3 şeklinde olacak. After the offender dedim. Offender saldırgan demek. Saldırgan yakalar mı? Saldırgan yakalanır mı diye bakıyorum. Yakalanır demem lazım. Saldırgan yakalandıktan sonra, polis tarafından yakalandıktan sonra o yani saldırgan tutuklar mı, tutuklanır mı diye bakıyorum. Tutuklandı demem gerektiği için burada da simple past tense'in pasif halini kullandık. Yani şurası past perfect tense ile beraber oldu. Tutuklandı da simple past tense ile beraber oldu. Bir önceki cümleyi buraya dönüştürmüş olduk. İki cümleyi de burada edilgene çevirmişiz. Future tense'e geldiğim zaman future tense'e ne yapıyorduk arkadaşlar? Biz fiilin her zaman yalın halini kullanıyorduk. O zaman ben edilgen kuralım be, verb 3'ü bu şekilde kullanmam lazım. Diyorum ki am is are going to ile beraber yapabilirim ya da will ile beraber yapabilirim. Bunları pasife çevirdiğim zaman yine going to'dan sonra be ile yalın gelmesi lazım. Will'den sonra be ve fiilin üçüncü halinin yalın gelmesi lazım. Bakalım. The company, şirket işe alacak, yeni çalışanlar işe alacak. Çünkü onlar açacaklar, yeni bir dükkan açacaklar. Ülke boyunca yeni dükkanlar açacaklar, yeni mağazalar açacaklar demişiz. Şirket yeni çalışanlar işe alacak. Çünkü onlar ülke boyunca yeni, şurası yeni olacak, yeni mağazalar açacaklar demişiz. Şimdi ikisini de çevirelim. New employees dediğim zaman yeni çalışanlar işe mi alır, işe mi alınır? Yeni çalışanlar işe alınır şeklinde edilgen olması gerektiği için burada will be hired yapmışız. Şirket tarafından işe alınacak. Çünkü yeni mağazalar açar mı? Yeni mağazalar açılır mı? Yeni mağazalar açılacak diyeceğimiz için de are going to'yu kullandık.
Be opened demişiz. Throughout the country, ülke boyunca yeni mağazalar açılacak diyoruz arkadaşlar. Burada da be ve fiilin üçüncü halini yalın kullanmam gerekiyor. Çünkü will ve going to'dan sonra biz fiilin her zaman yalın halini burada kullanıyoruz. Bunu bir de modal'larla görelim arkadaşlar. Şimdi modal'larda biz ne yapıyorduk? Fiilimizin her zaman yalın halini kullanmamız gerekiyor. Edilgende de be ve fiilin üçüncü halini beraber kullanacağımız için be'yi gene yalın kullanacağız. Ardından fiilin üçüncü halini kullanacağız. Öznemiz var. Bir modal var. Be ve üçüncü halini beraber kullanacağız. Mesela can'le bakalım. Diyelim ki mesela bir örnek yazalım buraya. Diyelim ki chess, satranç diyelim. Herkes tarafından oynanamaz deyip olumsuz yapalım mesela. Cannot diyelim. Bakın buraya ben play fiilini getireceğim. Satranç oynar mı? Satranç oynanır mı diye bakıyorum. Oynanır demem lazım. O zaman diyorum ki cannot be played by everyone dedim. Herkes tarafından oynanamaz derken cannot'ı olumsuz kullandık. Daha sonra modal olduğu için be'yi yalın kullandık. Edilgen olacağı için de bundan sonra üçüncü halini kullandık. May might'la bir örnek yapalım. Diyelim ki sonuçlar yarın açıklanabilir diyelim mesela. The results bizim öznemiz olacak. Burada announce yani açıklamak fiilini kullanacağım. Sonuçlar açıklar mı, açıklanır mı? Açıklanır demem lazım. May be announced tomorrow dedim. Sonuçlar yarın açıklanabilir derken may be announced şeklinde yaptık arkadaşlar. Yine yalın kullandık. Şurada bir örnek yapalım. Şöyle aşağı yazayım biraz. Diyelim ki mesela sonuçlar dikkatli bir şekilde incelenmeli diyelim. Yine sonuçları kullanayım. The results should be, incelemek analyze, analyzed in detail diyelim. Detaylı bir şekilde sonuçlar incelenmeli derken in detail'de kullandık. Sonuçlar incelenmeli. Results should be analyzed detailed. Detaylı bir şekilde incelenmeli dedim. Soruda da size buradaki özneyi verecek. Daha sonra şurası boşluk olacak. Siz burada sonuçlar inceler mi, incelenir mi diye ayrım yapacaksınız. Daha sonra doğru cevabı seçeceksiniz. Bir de must'ın zorunluluk anlamı, could'un hem ihtimal hem yetenek anlamı, used to'nun geçmişte böyleydi artık böyle değil anlamını gene kullanacağız. Değişen anlamca hiçbir fark olmayacak. Perfect modal'larla bakarsak, perfect modal'larla baktığımız zaman da biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Have'i kullanmamız gerekiyordu perfect modal'larda ve bundan sonra be ve fiilin üçüncü halini buraya ekliyorum çünkü edilgen yapmak istiyorum. Have been verb 3 şeklinde kullanacak. Ben buraya will have'i de ekleyeceğim. Çünkü will de bir modal. Bu da future perfect tense oluyor bizim için çünkü. Bunu da yapacağız. Mesela may have ile yapalım. Diyelim ki kafe açılmış olabilir diyelim mesela. Kafe açılmış olabilir diyelim. Öznemiz kafe. Diyorum ki the cafe may have dedim. Been opened diyorum. Kafe açılmış olabilir dedim. Kafe açılmış olabilir derken may have burada geçmiş ihtimal anlamını verdi. Hala modal anlamı aynı. Been opened da bana edilgen anlamını verdi. May have been opened dedim. Must have ile yapalım. Must have'in geçmiş anlamı hatırlatmak için söylüyorum. %95 ihtimal demekti bu bizim için. Diyelim ki mesela arabam hırsızlar tarafından çalınmıştır dedim. Arabamı bulamıyorum. Arabam hırsızlar tarafından çalınmıştır diyelim. My car must have been stolen by the thieves diyelim. Çoğul yazalım hırsızları. Hırsızlar tarafından çalınmış olabilir derken yüksek bir ihtimalden bahsettim. Must have bana yüksek ihtimal anlamını verdi. Being stolen da arkadaşlar bana edilgen anlamını verdi. Eğer bunu anlamakta problem yaşıyorsanız bir önceki modal konu anlatımını tekrar etmeniz gerekir. Will have been de diyelim. Köprü seneye kadar inşa edilmiş olacak diyelim mesela. The bridge will have been built until next year diyelim. Gelecek yıla kadar inşa edilmiş olacak dedik. Burada will have mış olacak anlamını verdi. Been built de inşa edilmek anlamını verdi. İnşa edilmiş olacak şeklinde de bağdaştırıyoruz burayı arkadaşlar. Yine konularımız hala bizim için geçerli. Anlamca bir farklılık yok. Bunları soru çözerken çevirisinde yüksek ihtimalle problem yaşayacaksınız. O yüzden soru çözerken de nasıl bakmanız gerektiğini anlatacağım tekrardan. Geldim. Türkçe ile çatışan bazı kısımlar var arkadaşlar. Bizim stative passive dediğimiz bir kısım var. Stative passive'ler arkadaşlar Türkçe'ye direkt edilgen geçmiyor. Ama İngilizce'de edilgen kullanılan yapılar bunlar. Bununla ilgili arkadaşlar Hakkı Hoca'nın stative passive diye bir listesi var. Sınavkampı.com'dan indirebilirsiniz. Sınavkampı.com'a girip stative passive ya da Google'a Hakkı Hoca stative passive listesi yazarsanız sizin karşınıza uzun bir kelime listesi çıkacak. Bunlar otomatik olarak edilgen kullanılan yapılar. Mesela be accompanied demek arkadaşlar. Bu ile birlikte olmak, eşlik etmek anlamına geliyor. Bakın kendiliğinden biz bunu be accompanied şeklinde kullanıyoruz. Mesela diyorum ki depresyon hemen hemen her zaman eşlik edilir. Insomnia, uykusuzlukla beraber eşlik edilir, beraber birliktedir diyorum. Burada is accompanied edilgen bir yapı. Mesela be accustomed to, alışkın olmak, yine otomatik kendiliğinden edilgen kullanıyoruz.
I am not accustomed to, alışkın değilim. Bundan sonra gelen fiil ing ile kullanılıyor. Gerund infinitive anlatacağım. Being treated, davranılmaya, bu şekilde davranılmaya alışkın değilim şeklinde kullanıyoruz. Be acquainted with something ya da somebody, birine aşina olmak. I am not personally acquainted with the gentleman in question. Hani bu sorudaki bu bahsi geçen, in question bahsi geçen demek. Bahsi geçen gentleman'i hani bizzat aşina değilim, tanımıyorum. I am not acquainted şeklinde kullanıyoruz. Be amazed at something, bir şeye çok şaşırmak. She was amazed at, şaşırmıştı. Ne kadar sakin o hissetti. Kazadan sonra ne kadar sakin hissettiğine o şaşırmıştı derken edilgen kullanıyorum. Bunları direkt edilgen bilmem gerekiyor ve bu statif pasif listesine çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum, Hakkı Hoca'nın statif pasif listesini indirip bunlara çalışmanız lazım. Çünkü bunlar şıklarda karşınıza çıkarsa direkt edilgen kullanılıyor bu şekilde kullanıldığında. Bununla alakalı şöyle bir örnek vermek istiyorum. Mesela çoğunuzun bildiğini düşündüğüm bir fiil var. Bir sıfat var. Boring. Boring sıkıcı demek. Bored sıkılmak. Bakın sıkılmak diye çeviriyorum. Aslında bu da bir sıfat. Türkçe'ye böyle geçiyor. Yani siz aslında I am bored dediğiniz zaman, I am bored dediğiniz zaman sıkıldım derken arkadaşlar, bakın burada ister istemez be fiilini ve fiilin üçüncü halini beraber kullanıyoruz ve sıkıldım diye çeviriyoruz. Ama aslında bu sıfat gibi kullanılıyor İngilizce'de. O yüzden Türkçe'ye tam böyle uyuşmuyor burası. Bunu direkt bilmeniz gerekiyor. Bunu da bir not olarak ekleyeyim. Sadece bahsedeceğim bir kısım daha var. Onu da şuraya ekleyeceğim arkadaşlar. Edilgenin farklı bir kullanımı var. Ondan bahsedeceğim. Şuraya bir sayfa ekleyelim. Nesne konumunda edilgen kullanımı diye bir kısım var arkadaşlar. Ondan bahsediyorum. Şimdi örnek veriyorum. Bunu gerund infinitive'de yine detaylı anlatacağım ama şu an aşina olmaz açısından bahsedeceğim. Şöyle bir şey anlatayım ben size arkadaşlar. Mesela want diye bir fiilimiz var bizim İngilizce'de. Want'tan sonra ikinci bir fiil kullandığınız zaman to ile beraber fiilin yalın hali geliyor. Örnek veriyorum. I want to, I want, şunu yanlış yazdım. Şöyle yeni bir örnek yazacağım. Şunu iptal ediyorum. I want to sleep. Bakın uyumak istiyorum dedim. Burada want benim ana öznem. To ana fiilim. To sleep de ikinci bir fiil kullandığım için to ile beraber yalın kullanılıyor. Bu bizim normal want'ın bir kullanımı. Gerund infinitive'de bahsedeceğim bir kısım. Şimdi bir de şöyle bir şeyden bahsediyorum. Ben diyeceğim ki mesela anlaşılmak istiyorum dedim. Anlaşılmak diyelim. Bakın anlaşılmak edilgen bir yapı.
Anlamak değil, anlaşılmak diyoruz çünkü. Şimdi ilk başta istiyorum yazıyorum. Bakın. I want dedim. Ben ne istiyorum? Anlaşılmak istiyorum. Bakın bir tane daha fiil kullandım. O zaman yine to kullanacağım. To dedim. Buradaki anlaşılmak edilgen olduğu için be ile beraber fiilin üçüncü halini kullanmamız lazım. Bunu alıyorum. Buraya getiriyorum. Fiili yalın kullanacağım için be'yi yalın alıyorum. I want to be, daha sonra da understood diyorum. Anlaşılmak istiyorum dedim. Bakın dikkat ederseniz burada to be understood edilgen bir ifade oldu. Anlaşılmak istiyorum dedim. Yani nesne konumunda kullandım. Burası benim subject'im, burası benim verb'im, burası da benim nesnem. Bunu nesne konumunda anlatmış oldum. Bir de mesela like fiili var. Like'dan sonra biz fiil kullanırsak ing kullanılıyor. Hemen bir örnek vereyim. Uyumayı seviyorum diyeyim. I like sleeping dedim. Direkt kural bu arkadaşlar. Ing ile kullanmanız gerekiyor. Bir de şey diyelim. Anlaşılmayı seviyorum diyelim. Anlaşılmayı seviyorum diye bir örnek yapalım. Geliyorum diyorum ki I like dedim. Bakın gene anlaşılmak gene edilgen. Gene be ve fiilin üçüncü halini beraber kullanmam lazım. Geliyorum. Ben like'dan sonra be kullanacağım. Like'dan sonra gelen fiil nasıl kullanılıyormuş? Ing ile kullanılıyormuş. I like being dedim o zaman. I like being yine understood şeklinde kullanacağım. Bunu gerund infinitive'de detaylı olarak yine size bahsedeceğim. Bazı fiillerden sonra to, bazı fiillerden sonra ing geliyor. Burada da edilgeni de bu şekilde kullanabiliyorsunuz. I like being understood şeklinde yapabiliriz. Umarım anlaşılmıştır anlatmak istediğim şeyler. Bundan sonra bir çeviri yapacağız. 4 metin çevirisi yapacağız. Ardından da soru çözeceğiz. Sorularda daha net oturacağını düşünüyorum. Eğer anlamadınız, kafanıza takılan bir şey varsa arkadaşlar bana hem Instagram'dan hem de bu videonun altına yorum olarak sorabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.